Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Afyonkarahisar'a geldi. Erbakan, Susuz Beldesi ve Afyonkarahisar Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi. Erbakan'a partililer yoğun ilgi gösterdi. Erbakan daha sonra Afyonkarahisar Belediyesi tarafından düzenlenen iftar çadırında vatandaşlarla birlikte iftar yaptı. Erbakan daha sonra bir konuşma yaparak altılı masayı sert bir dille eleştirdi. Kur'an'la, İslam'la, maneviyatla yoğrulmuş bir millet olduğumuzu ifade eden Erbakan şöyle devam etti. Bizzat Cumhurbaşkanı adaylarına röportajda soruluyor. Deniliyor ki efendim LGBT Türk aile yapısına zarar verir mi? Cumhurbaşkanı adaylarının cevabı ne münasebet efendim, neden versin öyle bir şey olmaz diyor. Şimdi bu zihniyete, bu zihniyette olan masaya, bir bloğa Türkiye'yi nasıl teslim edebilirim? Sadece onlar mı? Hayır. CHP'nin Bursa Nilüfer Belediyesi belediye bünyesinde LGBT merkezi açıyor. Bu LGBT merakı nereden geliyor? Gelir gelmez İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğim diyor. İstanbul Sözleşmesi'nin maddelerinden bir tanesi zaten size söylesem yeter, sözde namus kavramının kökünü kazıyacağız diyor. Masanın altından çıkıp desteğini açıkça ilan eden HDP'nin bir yedek partisi var, Yeşil Sol Parti diye ifadelerini kullanan Erbakan, seçim bildirgesinde din dersini tamamen kaldıracağız diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı yapacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün terör operasyonlarını tamamen durduracağız. Suriye'nin kuzeyindeki Türk askerini tamamıyla oradan çekeceğiz. Yani orayı PYD'ye ve YPG'ye teslim edeceğiz. İşte dışarıdan destekçi olan HDP'nin yedek partisi olan kapatılırsa onun üzerinden seçime gideriz diye kurdukları Sol Yeşil Parti'dir. Seçim bildirgesinden bunları okuyoruz dedi.